Kim bilir kaç kere geçtin bu sokaklardan. Bazen sevinçliydin, bazen hüzünlü. Ne anılar biriktirdin. Peki bu seslere hiç kulak verdin mi? Bu sefer dur ve dinle. Sokağın sana söylemek istedikleri var. Bursa özlediği ritme kavuşuyor. Onlarca müzisyen sokaklarınıza geliyor. Sokak Sanatçıları Festivali başlıyor. Muhteşem bir müzik şöleni. On farklı noktada Bursa sokaklarında seni bekliyor.